Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle körebe oynayacağız. Bak bunu oynayacağız arkadaşlar. Ve bu. Ve bu. Ve bu. Ve ben.
Alisan.
Alisa küçük bunun gibi. Bunun boyunda küçük abrasına gelir. Geliyor. Çağırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar yazmalı mı oynasak o yatan şeylerle. En iyisi yazmalı oynayalım değil mi?
Evet. Evet. Gözünün içine gir. Evet.
Arkadaşlar bu biraz deli. Bu manyak. Bu salak.
Çiçeklere bak. Ay onlar sadece.
Arkadaşlar videonun sonuna gelmedik. Körebe çekeceğiz. Arkadaşlar bak budur. Küçük bir. Kim ebe?
Ben alacağım. Ben.
Yok. Muhammed ebe. Dur eşleşelim. Hadi gel. Yo eşleş.
Ekleşiyor.
Dur. Arkadaşlar. Hop, sus.
Ekle.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 29, 30. Çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar bu farklı istasyon. İstasyon. Kimi çıkarıyor? Arkadaşlar çıktım. 1, 2, 1 cadı varmış. Ona kadar sayarmış. Sıfırına 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. 9, 10. Arkadaşlar ben çıktım. Bir cadı varmış. Ona kadar sayarmış. 100'e kadar sayarmış. Sıfırına 60, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıktım. Arkadaşlar ondan aşağı bir sayı tutacağım ben. Bilen çıkar.
Arkadaşlar şu anlık bu küçük diye bunu atalım, başkasına alalım.
Arkadaşlar. Yo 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 yo.
Bilen
Yo yo tamam. Ondan aşağı bir sayı tutacağım. Bilen çıkar. Başla.
9.
Yanlış.
8.
Yanlış.
10.
Doğru.
Ben ebeyim değil mi?
Doğrudu. Hayır bu ebe. Arkadaşlar bu deli ebe. Arkadaşlar.
Ben
Ayakkabınızı soyun, burada oynuyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim arkadaşlar? Şu anda biz görev oynayacağız ya. Yere düşsek söyleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar hadi oynayalım. Başla. Gözünü bağlayın Muhammed'in.
Ben bağlarım.
Arkadaşlar ben bağlayacağım. Arkadaşlar bağlıyorum.
Arkadaşlar şimdilik bağlıyorum.
Ben iyi bir yer buldum.
Allah!
Arkadaşlar şimdi
Buradan çok buradan çok.
Bağlıyorum ben.
ay 1 3 Yeter, hadi dur.
Baş. 2, 3. Gel.
Din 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 din.
Alev alev ya.
Siz hareketler yapmayın, şarkı da söylemeyin.
Ulan.
Arkadaşlar tuttu. Arkadaşlar inanılmaz bir şey. Arkadaşlar videoyu geri alalım. Baştan yap bakalım. Baştan tut.
Ben bağlarım.
Çıkın oradan. Geç oraya. Geç oraya. Baştan tutsun. Sizden ayrılma.
Mehmet görüyor musun?
Başla. Hadi. Tuttu arkadaşlar. Video tekrardan aldık arkadaşlar. Şimdi bu ebe.
Başımdan.
Arkadaşlar görelim deli ebe.
Ebe benim.
Manyak bu da. Salak bu da. Ver ona. Ver ona.
Ver be. Bir dakika Sema havaya kaldı. Havaya kaldı ki. Bir dakika. Çünkü biraz Sema kaldı.
Delidir deli.
Görüyor musun?
Görmüyorum.
Bu kaç? 2.
Bizde bu kaç?
10.
Bu da.
10. Merhaba arkadaşlar.
Başla. Bir. Dur.